Emir Hazretleri, Tüccar Abdullah Tebriz'den gelmiş. Size mühim haberleri varmış.
Tüccar Abdullah mı? Al onu içeri. Ama üstünü iyice ara. Üzerinde pusat namına tek şey bırakma hadi.
Emredersiniz Emir Hazretleri.
Bu kadar tedbire gerek yoktu Saadettin. Geçmişte bana ettiklerini Amuderya'nın kutlu suyuna atıp öyle geldim.
<laughs> Ögeday'ın seni ordusundan attığını duydum. Yetmemiş, bir de başına ödül koymuş.
Ben de Ertuğrul'un pek güvendiği nitinin kellesini alıp itibarını yerle bir ettiğini duydum.
Ne istersin?
Ertuğrul'u. Tıpkı senin istediğin gibi.
Seni öldürmemden korkmaz mısın?
Ah Saadettin ah. Bugüne kadar bana yazdığın bütün mektuplar elimde. O mektupları sultanın görürse ne olur dersin?
Ne istersin?
Söyledim Ertuğrul'u.
Tek başına yapacaksın ha o işi.
Yalnız değilim Saadettin.
Duydum. Ögeday'ın ordusundan attığı birkaç çapulcuyla gezermişsin.
Adamlarım Moğol ordusunun en acımasız katilleri. E bir de sen varsın. En çok da sana güvenirim.
O kafandan ne geçiyor Noyan?
Anlatayım. Adamlarım çapul ister, ganimet ister. Altın peşindeler. Sen de bu topraklarda huzurun bozulmasını istemezsin. Ne adamlarımın ganimet için obalara saldırmasını istersin, ne de Ertuğrul için gönderdiğin askerler yüzünden Kayılarla Dodurgalların isyan çıkarmasını istersin. İkimiz de Ertuğrul'u isteriz. Sana onun kellesini getireceğim.
Nasıl?
Ertuğrul'la yarım kalan hesabımı bitirmek isterim. Emir Hazretleri. Tabii senin yardımlarınla.
Adamların altın için değil, Ertuğrul'un kanı için savaşsınlar. Onların gözünü her zaman doyururum. Yeter ki sen bana Ertuğrul'un kellesini getir. Bana düşen de iki obanın senin yüzünden birleşen yollarını kesmektir. Onların üzerine karabasan gibi çökeceğim. Yaşadıkları her gün onlara azap olacak.
Emir Hazretleri, sizi görmek isteyen bir hanım var.
Ne var? Kimmiş?
Adının Gonca Gül olduğunu söyler Emir Hazretleri.
Güzel. Beklesin.
Sizin konuşacaklarınız vardır.
Eğer haklıysan sana bu altınlardan çok daha kıymetli bir hediye vereceğim Noyan. Şuraya git bekle.
Gelsin. Evladım iyi misin?
Halam ve babamın intikamını almak isterim Emir Hazretleri. Gayrı sizden başka kimsem yoktur artık. Ömrümün sonuna kadar sizin hizmetinizdeyim.
Ah yavrum. Gel evladım gel.